Futbol sahalarının gördüğü belki de en iyi oyun görüşüne sahip futbolcu, bu yaz düzenlenecek olan Avrupa Şampiyonası finalleri sonrasında kariyerini noktalayacağını ve emeklilik kararı aldığını duyurdu. Söz konusu bu haber sonrasında milimetrik paslar, adrese teslim şutlar, onu bekleyen duran toplar yetim kalacak. Bu videomuzda konumuz yeşil sahaların son sanatçısı Toni Kroos. Videomuzu izlemeye başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. 4 Ocak 1990 tarihinde Almanya'nın doğusunda yer alan Greifswald'da doğan Toni Kroos, futbol hayatına doğduğu yerin yerel takımı olan Greifswalder'de başladı. Burada 5 yıl oynadıktan sonra Hansa Rostock altyapısına transfer olan Kroos, 2006 yılında Avrupa 17 yaş altı futbol şampiyonasında en iyi oyuncu ödülünü kazanması ve aynı zamanda turnuvanın gol kralı olmasının ardından Alman futbolunun hükümdarı Bayern Münih'in dikkatini çekti ve 2006 yılında Alman devinin altyapısına katıldı. Bir yıl sonra Bayern Münih A takımına yükselen ve profesyonel kariyerine başlayan Kroos, Bayern Münih formasını sırtına ilk geçirdiğinde henüz 17 yaşındaydı. Kariyerine kimsenin beklemediği bir şekilde başladı. 26 Eylül 2007 günü Bayern Münih'in Energie Cottbus'u 5-0 devirdiği maçta 2 golün sahibi genç Toni'ydi. Bu maç sonrasında dikkatleri iyice üzerine çeken Kroos'un ilk Avrupa Kupası maçına çıkması da gecikmedi. 25 Ekim 2007'de Kızıl Yıldız UEFA Kupası F grubunda Bayern Münih'i ağırladı. Toni Kroos 81. dakikada Mark van Bommel'in yerine oyuna dahil olurken skorboardda Kızıl Yıldız'ın 2-1 üstün olduğu yazıyordu. Oyuna girdikten 5 dakika sonra Miroslav Klose'ye asist yaptı ve Bayern beraberliği yakaladı. 90+4. dakikadaysa kazanılan frikiyi ağlara gönderen genç Kroos çıktığı ilk Avrupa Kupası maçında hem asist yapıyor hem de son dakikada attığı frikik golüyle takımına 3 puanı kazandırıyordu. Artık gazete manşetlerinde genç yıldızın ismi vardı. Bayern Münih'le ilk profesyonel olduğu yılda istediği süreyi bulmakta güçlük çeken genç Kroos, Bundesliga ekiplerinden Bayer Leverkusen'e kiralandı. Ocak 2009'da Bayer Leverkusen'e katılan futbolcu ilk golünü Nisan ayında Wolfsburg'a 2-1 yenildikleri maçta attı. 19 Aralık 2009'da Borussia Mönchengladbach'a 2 gol atarak Bayer Leverkusen'in 3-2'lik zaferinin mimarı oldu. Bu sonuçlarla Leverkusen, Kroos önderliğinde sezonun ilk yarısını lider bitirdi. Aralık 2009'da Kicker Spor dergisi tarafından ayın futbolcusu seçildi. Bayer Leverkusen bonservisini almak istedi ama Kroos'un kalbinde yatan kulüp tabii ki Alman devi Bayern Münih'ti. Genç Toni 43 maçlık kiralık Leverkusen dönemine 10 gol sığdırdı.
2009'da Bayern Münih'e geri dönen Kroos ilk maçına Wolfsburg karşısında çıktı. İkinci maçındaysa Borussia Dortmund karşısında bir asist yaptı ve maç 2-1 bitti. İlk golünü Schalke 04 ile oynanan ve 3-1 biten maçta attı. 2010-2011 sezonunda UEFA Şampiyonlar Ligi grup maçında ise ilk kez Şampiyonlar Ligi'nde forma giydi. 2010-2011 sezonunu 24 maçta 11 gol 4 asistlik performansla tamamladı. 2011-2012 sezonuna iyi başlayamayan ve çoğu maçta kendisine kadroda yer bulamayan Kroos'un bu sezonda dikkat çektiği maçsa 3 gol attığı Hamburg maçı oldu. 2012-2013 sezonunda forma giydiği 10 maçta 4 gol 2 asistlik performans sergiledi. 2013-2014 sezonundaysa 22 maçta 14 gol 9 asistlik istatistik yakaladı. Kroos, Bayern'le üst üste iki kez olmak üzere toplamda 3 lig şampiyonluğu, 1 UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, 2 Almanya Kupası şampiyonluğu kazandı ve 3 kez de ligde yılın takımına seçildi. İlk 11'in değişmezi konumuna gelen yetenekli orta saha Bayern Münih formasını tam 205 kez sırtına geçirdi ve 24 gol 49 asistlik performansıyla toplamda 10 kupa kazandı. Teknik direktör Heynckes döneminde destansı 3 kupalı sezonun baş aktörlerinden biri olan Kroos, Javi Martinez ve Schweinsteiger'le takımın değişmez orta saha üçlüsünü oluşturdu. Fırtına gibi esen Bayern Münih'in ritmini belirleyen en önemli oyuncu konumuna geldi. Ayrıca Kroos, Almanya milli takımı için de önemli bir yere sahipti. Muhteşem orta saha oyuncusunun Bayern Münih'le sözleşmesi bitmişti. Herkes bu mutlu birlikteliğin devam edeceğini düşünüyordu. Ancak dönemin Bayern Münih CEO'su Karl-Heinz Rummenigge aynı düşünceye sahip değildi. Rummenigge sözleşme görüşmeleri sırasında Toni Kroos cephesinin talebi karşılığında "Sana yıllık 10 milyon euro üzeri maaş ödemeyeceğiz. Sen dünya klası bir futbolcu değilsin" şeklinde skandal bir dönüş yaptı. Kroos'a önerilen kontrat Mario Götze'den bile daha az kazanacağı bir kontrattı. O sıralar Bayern Münih teknik direktörü olan Pep Guardiola, Kroos'u takımda tutmak için çok çabalasa da yönetimle oyuncu arasındaki anlaşmazlığa bir türlü engel olamadı. Yaşananlar üzerine Kroos Bayern Münih'ten ayrılmayı kafasına koydu ve oyuncunun menajeri iki kez Kroos'u Barcelona'ya önerdi. Her iki seferde de dönemin Barcelona teknik direktörü Luis Enrique tarafından reddedildi. Luis Enrique'nin tercihi Sevilla'da fırtına gibi esen Ivan Rakitic oldu. Barcelona'nın ezeli rakibi Real Madrid cephesinde ise Florentino Perez 2014 Dünya Kupası sonrası 75 milyon euro gibi bir paraya James Rodriguez transferini gerçekleştirdi. 45 bin taraftar Kolombiyalı Rodriguez'in imza törenine katıldı. Real Madrid Teknik Direktörü Ancelotti, Toni Kroos transferini Başkan Perez'den özel olarak istedi. 6 yıllığına anlaşmaya varılan ve bonservisine 25 milyon euro ödenen Toni Kroos'un imza törenine yalnızca 8 bin taraftar katıldı. Toni Kroos, James Rodriguez'in gölgesinde Real Madrid günlerine başladı. Ancak sonrası ise malum. Kazanılmadık kupa bırakmayan takımın orta saha üçlüsünün vazgeçilmez oyuncusu oldu.
Kroos Madrid'de 3 La Liga şampiyonluğu, 4 UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu kazanırken her turnuvada sezonun takımına seçildi. 3 kez FIFA'nın en iyi 11'ine ve UEFA yılın takımına, 2 kez de ligde sezonun takımına seçildi. 2014'te Uluslararası Futbol Tarihi ve İstatistikleri Federasyonu tarafından dünyanın en iyi oyun kurucusu ve 2018'de Almanya'da yılın futbolcusu seçildi. Almanya'nın Dünya Kupası zaferinde orta sahada onun adı yazılıydı. Turnuvanın asist kralı oldu ve sezonun rüya 11'ine girdi. 10 yıl formasını giydiği Real Madrid'de Luka Modric'le birlikte belki de tarihin en iyi orta saha ikilisini oluşturdu. İspanyol deviyle 463 maçta 4 Şampiyonlar Ligi olmak üzere tam 22 kupa zaferi yaşadı. Yıldız orta saha Real Madrid'le son maçına 1 Haziran'da Borussia Dortmund karşısında 5. Şampiyonlar Ligi zaferi için çıkacak. Kroos, Bayern Münih ve Real Madrid'le mümkün olan tüm kupaları kazandı. Toplamda 32 kupa kazanan Kroos'un kariyerinde sadece Avrupa Şampiyonası eksik durumda. Toni Kroos, Almanya'nın ev sahipliğindeki 2024 Avrupa Şampiyonası'nda kariyerindeki tek eksiği tamamlayıp futbola vedasını taçlandırmayı hedefliyor. Toni Kroos, biz futbol severler senden razıyız.